Çünkü beyaz bir gemidir ölüm. Siyah denizlerin hep çığırdığı, çağırdığı batık bir gemi, sönmüş yıldızlar gibidir. Ölümü tanımlarken sevgili canlar. Şimdi Yunus diyor ki, gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Sevgi kadar yüce bir şey olabilir mi sevgili canlar? Mahsuni Şerif diyor ki, uluslar kalkmalı derin uykudan, içilmeli birlik denen bir sudan, alevler dal olsun, tüfekler fidan, sınırsız davasız dünya dilerim diyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Daha güzel bir özlem olabilir mi? İnsanoğlunun ve insan kızının en büyük ütopyası olan bu kardeşliği, sevgiyi egemen kılma dünyada bundan daha güzel yansıtılabilir mi? Yine Mahsuni Baba diyor ki, cahil bana dinsiz demiş, benim dinim sevgi dili. Sevgiden daha üstün bir şey olamaz sevgili canlar. Eğer Tanrı varsa bir sevgi varlığı olmalıdır. Aleviler, Bektaşiler böyle düşünüyor. Yakan, yıkan bir Tanrı anlayışını reddediyor. İşte Horasan'da aslında ortaya çıkan Batınilik bu düşünceler üzerinde gelişmiştir. Koruyan, kollayan, besleyen, büyüten bir Tanrı algısı. İnsanları cezalandıran, cehenneme atan bir Tanrı algısını reddeden bir anlayış, işte Aleviliği, Bektaşiliği doğuran temel düşüncelerden, inançlardan birisidir. Gördüm yaşarken sevdasız ölümümü. Ördüm de ilmek ilmek, sırtıma giyemedim ömrümü. Metin Altıok, Sivas'ta yakılan ozanlarımızdan birisi. Ölümünü görüyor. Gördüm yaşarken saadesiz ölümümü diyor. Yani bunları okurken inanın genzimiz, boğazımız düğümleniyor. Pir Sultan Abdal, yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır, güvendiğin padişahın o da bir gün devrilir. Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olduğunu söyleyen padişaha karşı bir direnç. Yok öyle bir şey kardeşim. Dünyada yaşıyorsun, dünyadaki kararları insanlar alır. Tanrı'yı ne katıyorsun bunun içine? Hatay da diyor ki, Hatay'ı hal çağında, hak gönül alçağında, 100.000 Kabe yapmaktır bir gönül alçağında. Bir gönül al. Gönül şurası. Neresi burası? Sevgi çakrası. Burada sevgi. Uluslar kalkmalı derin uykudan, içilmeli birlik denen bir sudan. Evet, demin okumuştum. Alevler dal olsun, tüfekler fidan, sınırsız davası dünya dilerim. Sen sana ne sanırsan, ayrığa da onu san. Dört kitabın manası budur ancak varisi diyor Yunus Emre'miz.
Doğarken ayrı doğmadık, ayırma bizi kendinden. Yakışmaz bize ikilik, ayırma bizi kendinden diyor Hulusi Akarsu, Sivas'ta yakılan ozanımız. Yine Yunus diyor ki, söz ola kese başı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, yağ ile bal ele bir söz. Ne kadar güzel. Sözlerimizi yağ ile bal edelim, insanları beslesin. Yine Nesimi Çimen yakıldı Sivas'ta. Bir ricam var ey yüce Tanrım, beni yakan o da yansın kavrulsun. Sığınmasın sana yüce settarım, beni yakan o da yansın kavrulsun. Sanki yanacağını biliyormuş gibi sevgili canlar. Yine Nesimi Çimen, dostluklar kurulsun, insanlar gülsün, barış güvercini uçsun dünyadan. Yok olsun kötülük, düşmanlık ölsün, barış güvercini uçsun dünyada. İnsancıl insanlar barıştan yana, ancak zalim olan kıyar insana. Barış aşkı yayılmalı cihana, barış güvercini uçsun dünyada diyor sevgili canlar. İşte ozanlarımız bunu söylüyor. Ozanlarımızın dizeleri bize ne kadar güzel şeyler anlatıyor. İnsan olmanın bilincini bize veriyor. İyi ki ozanlarımız bunları söylemiş. Sevgili canlar, İnsanoğlu en az belki 200 bin yıldır, Homo sapiens dediğimiz insanlar 200 bin yıldır bu dünyada mevcut. Ama ansiklopedilere bakın, dünyayı dönüştüren insanların sayısı çok fazla değil. Bilim insanları, bilgeler, mürşitler çok fazla değil. Ve onlar insanlık adına bedel ödemeyi göze alarak geleceği kurgulaması için insanlara enerji sağlıyorlar. Dikkat edin, bunlar çok bedel ödemiş. Galileo gibi, Kopernik gibi, işte Hallacı Mansur gibi, derisi yüzülen Nesimi gibi, Pir Sultan gibi, Jeanne d'Arc gibi, Bruno gibi insanlar aslında bedel ödemeyi göze alarak, göze almışlar. Söylenmesi gereken şeyleri söylemişler ama onların söylemiş olduğu her şey insanlığa ışık olmuş, insanlığı beslemiş sevgili canlar. Çünkü her şey geçmişler toplamıdır. Hepimiz geçmişler toplamıyız. Biz de eğer geçmişimizi doğru analiz edersek, bize bırakılan bu değerli besinleri, düşünsel besinleri doğru bir şekilde alırsak, doğru bir dünyayı doğru bir şekilde algılar ve doğru mücadelemizi veririz. Tabii ki her şeyin karşıtıyla birlikte vardır. Önemli olan biz var olan değerler sistemi içerisinde hangi değerleri taşıyoruz? Çünkü insan değerler sistemi, toplum değerler sistemi üretmiş. İşte bu değerler sistemi içerisinde insanı insanlaştıran değerler olduğu gibi insanları zalim kılan, insanları yakacak, canavarlığı var eden karşı değerler de var. Biz kendimizi insanı insanlaştıracak değerlerle bütünleştiriyoruz ve onun için buradayız. Bu değerleri taşıdığınız için de hepinize yine sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yine hoşça ve dostça kalın diyorum sevgili canlar.
Evet sevgili üstadım, sazınla sözünle bize neler söyleyeceksin?
Artık ben uzatmayayım. Burada birbirinden değerli insanlar görüyorum. Onların içinde ne cevherler, neler neler var. İrade nisyanı budar. Can, canı bu yola adar. Ezelden ebede kadar sürecek bu mücadele. Bu kez aydınları seçti, kan tükürdü, alev içti. Aradan bunca yıl geçti, sürecek bu mücadele. Kan bulutu yüklü arşı, irtica pazarı çarşı. Bu denli vahşete karşı sürecek bu mücadele. Sanılır ki unutulur, hemen yalanı yutulur. Bu öfke diri tutulur, sürecek bu mücadele. Berrakiyim ahdım ola, güvenmeden sağa sola, yorulup vermeden mola, sürecek bu mücadele.
Berraki kendi mahlasıdır Hasan Bey.
Evet. Bir deyişle tatlıya bağlayalım. O da Muhlis Akarsu'dan olsun.
Bir deyişle kurtulamazsın hocam. <laughs> Üçleme yapacaksın.
Duydum dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Duydum dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Dost hasreti zor imiş, her dem ahı zar imiş. Dost hasreti zor imiş, her dem ahı zar imiş. Dert adamı yer imiş, dert insanı yer imiş. Yine gönlüm hoş değil.
Dert adamı yer imiş, dert insanı yer imiş, yine gönlüm hoş değil. Akarsu gün görsen de, çok sefalar sürsen de. Akarsu gün görsen de, çok sefalar sürsen de. Bazı bazı gülsem de, ara sıra gülsem de, yine gönlüm hoş değil. Bazı bazı gülsem de, ara sıra gülsem de, yine gönlüm hoş değil. Var mı zamanımız?
Var tabii.
Zamanımız bol.
Müzik dinleriz canım.
Bakın, zamanımız varsa sizler izinsiz bir şey yapacağım.
Tabii ki.
Var var hocam var.
Hocam şiir var mı elinde?
Var.
Yanında mı?
Var.
Dün beraberdik.
Buyurun okuyun.
Alalım, izleyicilerden de alalım.
Tabii tabii tabii. Çok güzel. Buyurun.
Çünkü zordur.
Ama buraya gelsin çünkü kayda da girsin. Şöyle.
He.
Buyurun.
Zordur içinde bir şeyler olup da onu dışarı yansıtamamak. İnsanı çatlatır.
Şöyle gel. Evet, benim kamerada şöyle
İsim, kimlik.
Musa Can Bulat, 1957 Erzincan, Tercan doğumlu. Sizin davanız 7. yüzyılda Kerbela'dan başladı ve devam etmektedir. 2000 doğumlu torunum yolda bana bir soru soruyor.
görünüyor mu? Bak oraya.
Diyor ki dede, sizin devrimci anlayışınız bu ülkede nasıl devam etti? Onu bana anlatır mısın? Ben de dilim döndüğünce, yüreğimde geldiğince anlatayım. Önce kırmızı giyen kadınlar olmadan devrim olmaz. Bunu bilelim. Ben sana Pir Sultan'ı anlatayım çocuk. Ben sana Şeyh Bedrettin'i Börklüce'yi anlatayım. Ben sana Sufi'yi Can'ı anlatayım. Tornak Kemal'ı Kıvılcım'ı anlatayım. Ben sana Nazım Hikmet'in sürgünlerini anlatayım. Ben sana sarı saçlı, mavi gözlü devi anlatayım.
Bunları anlatayım sana çocuk. Ben sana Deniz Gezmiş'i anlatayım. Ben sana Kerbela'da korkusunu bırakan Hüseyin İnan'ı anlatayım. Ben sana Mahir Çayan'ı, Ulaş Bardakçı'yı anlatayım. Ben sana İbrahim Kaypakkaya'yı anlatayım çocuk. Nurhak Dağları'nı anlatayım, Kızıldere'yi anlatayım. Ben sana devrimci mücadeleci Uğur Mumcu'yu anlatayım. Ben sana Şişli Meydanı'nda üç genç kızı anlatayım. Biri Çiğdem, biri Nergiz. Ama diğerinin ismini söylemiyorlar. Diğerinin ismini ben size burada söylüyorum arkadaşlar. Çiğdem arkadaş benim arkadaşımdı ve hamile bir kızdı. Onun için onun ismi yoktur. Ama bu hain insanlar bunu anlatamazlar. Ben sana 77 1 Mayıs'ını anlatayım. Katledilen devrimci anlayışları anlatayım. Ben sana devrimci yoldaşlarımı anlatayım çocuk. Bizim demokratik vermiş olduğumuz devrim mücadelesinin içerisindeki yanımızı anlatayım. Biz şairiz ama bakın karşınızda ellerimiz titriyor. Neden biliyor musunuz? 80 öncesi kaybettiğimiz yoldaşlarımızın anısı içindir. İşte bunlar bir yerde geliyor, yumaklanıyor ve artık bıçak kemiğe dayanıyor. Mahir Çayan bize bir şey öğretti arkadaşlar. Eğer devrimin, eğer eylemin adını koymak istiyorsanız sonuna kadar mücadele edeceksiniz. Biz de sizde sonuna kadar mücadele bekliyoruz. Hepimize bu mücadele asıl görevimizdir ve böyle devam edelim diye düşünüyorum. Hepinizi yürekten kutluyorum. Ama görüyorum ki burada yine kırmızı giyen kadınlar öndedir. Sizi yürekten kutluyorum.
Öyleyse üçleyeceksek denizler için,
Üçlerde beşler de yani üçler.
Ben de söylerim
denizler için yazdığımı paylaşayım sizinle. Denizin dalgaları dalda asılı kaldı. Yusufçuk havalandı silaha inat. Denizin dalgaları dalda asılı kaldı. Yusufçuk havalandı silaha inat. Denizin dalgaları dalda asılı kaldı. Yusufçuk havalandı silaha inat.
Kırda kuzular meler, kurtlara inat. Dalda serçeler öter, dikene inat. Barış ufukta güler, savaşa inat. Sen yeter ki ellerini dostuna uzat ve çevirme. Sen yeter ki ellerini dostuna uzat ve çevirme. Sevgiye inandılar, denize indi çaylar, diş biledi aslanlar, düşmana inat. Sevgiye inandılar, denize indi çaylar, diş biledi aslanlar, düşmana inat. Yüzünde güller açsın, kedere inat. Güvercin göğe uçsun, buluta inat. Canlar doluyu içsin, zehire inat. Sen yeter ki saçlarını melteme savur ve toplama. Sen yeter ki saçlarını melteme savur ve toplama. Sanırdı unutuldu, dostundan selam aldı. Sevindi, mutlu oldu, acıya inat. Sanırdı unutuldu, dostundan selam aldı. Sevindi, mutlu oldu, acıya inat. Güneş birazdan doğar, geceye inat. Bahar birazdan gelir, hazana inat. Gönül birazdan coşar, hüzüne inat. Sen yeter ki pencereni güneşe çevir ve kapatma. Sen yeter ki pencereni güneşe çevir ve kapatma. Sen yeter ki ellerini dostuna uzat ve çevirme. Sen yeter ki saçlarını melteme savur ve toplama. Sen yeter ki pencereni güneşe çevir ve kapatma. Derviş Kemal'dan söyleyelim. Uzun Köprülü Derviş Kemal, Nesimi Çimen'in, Feyzullah Çınar'ın çok yakın dostu.
Bir bilgi al.
Tek talihsizliği Sivas'ta, Malatya'da, Tokat'ta, Erzurum'da, Erzincan'da doğmamış olması. Maraş'ta doğmamış olması, Urfa'da doğmamış olması. Ulu yaratan keşke onu orada bir yerde doğursaydı. Doğursaydı. Uzunköprülü Derviş Kemal. Villa saray değil kerpiç damdan kurtulmadık dostlar. Dertlerimiz bitmedi hiç, gamdan kurtulmadık dostlar. Çıkmaz sokaklara daldık, cehaletten yaraldık. Olgunluğa hasret kaldık, hamdan kurtulmadık dostlar, hamdan kurtulmadık. Ayranımız yok içmeye, atla gideriz. Hayranız yüksek uçmaya, namdan kurtulmadık dostlar, namdan kurtulmadık. Hiçbir varlık yok genelde, sükse bizde yalan dilde. Bizi sömürdüğü halde samdan kurtulmadık dostlar. Derviş Kemal hep yükselen fiyatlardır beli büken. Ardardına sürüklenen zamdan kurtulmadık dostlar, zamdan kurtulmadık. Ayranımız yok içmeye, atla gideriz. Hayranız yüksek uçmaya, namdan kurtulmadık dostlar, namdan kurtulmadık. Namdan kurtulmadık dostlar. Dursun, bir dakikayı geçmemek üzere bir şey söylemek istiyor musun? Bir dakikayı geçmesin. İçinde bir laf var mı? Laf. Bir laf var mı içinde?
Bana mı diyorsun?
Ha, senden başka Dursun yok burada.
Hilaf yok. Yalan da yok, hilaf da yok.
Tamam, tamam. Hayır, eve giderken belki beni döver möversin. Epey konuşmadım diye.
Yok yok.
Tamam. Peki.
Günah yok.
Peki.
Sarı saçlı mavi gözümle bu işi tatlıya bağlayalım.
Bir de Pir Sultan'dan.
Ben de okuyacağım bir.
Sen al.
Hayır, bir de Pir Sultan.
Ha, ben bir ondan sonra sen okursun.
Al al al. Onu sonra yaz hadi. Tamam.
Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün. Barış güvercini uçsun dünyada. Yok olsun kötülük, düşmanlık bitsin. Barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün. Barış güvercini uçsun dünyada. Dünya cennet olsun, yaşasın insan. Gelin barışalım, dökülmesin kan. Son bulsun savaşlar, kesilsin figan. Barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün. Son bulsun savaşlar, kimse ölmesin. İnsancıl insanlar barıştan yana, ancak zalim olan kıyar insana. Barış aşkı yayılmalı cihana, barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün. Son bulsun savaşlar, kimse ölmesin. Nesimi der ki ey füze yapanlar, acımasız zalim cana kıyanlar, bırakın yaşasın bütün insanlar, barış güvercini uçsun dünyada. Dostluklar kurulsun, insanlar gülsün. Son bulsun savaşlar, kimse ölmesin.
Gökte yıldız, yerde ışık görünmez, ışık görünmez. Güneş doğup gündüz gündüz olduğu zaman, olduğu zaman, İnsanoğlu ara ara yerde sürünmez, yerde sürünmez. Baş koyacak yastık bulduğu zaman, İnsan kızı ara ara yerde sürünmez, yerde sürünmez. Baş koyacak yastık bulduğu zaman. Çalışmadan yetim hakkını yeme, hakkını yeme. O kül kafan ile ile bilirim deme, bilirim deme. Dağılır ordular hey hey, kalkar mahkeme. Dağılır ordular canım, kalkar mahkeme. İnsanı kavgasız kaldığı zaman, insanı kavgasız kaldığı zaman. Bak ne hale koydun koydun garip başımı, garip başımı. Zehir ettin ekmek ekmek ile aşımı, heyecan aşımı. Boşa süslemeyin mezar taşımı, mezar taşımı. Mahsuni Şerif'im öldüğü zaman, Mahsuni Şerif'im hey hey öldüğü zaman. Günah ne Sivas'ın ne Sivaslı'nın, bin yıllık pusuda yatanlarındır. Hayvan sürüsünün günahı olmaz, günahı olmaz. Onların elinden tutanlarındır. Onların elinden tutanlarındır.
İslam'ı koz edip Kur'an yırtanlar, Kur'an yırtanlar, hak dostluğu azaldıkça artanlar, taşı taşa çalıp gizli fırtanlar, bir masada keyif çatanlarındır. Bir masada keyif çatanlarındır. Yurtta demokrasi dedik tutturduk. Küçücük düzene yılan yutturduk. Akrep yavrusunu çok avutturduk. Günah şimdi çalın satanlarındır. Günah şimdi çalın satanlarındır. Mahsuni biter mi bu hegemonya, bu hegemonya? Ne zaman bilinir Manya'yla Konya? Bizim dediğimiz şu koca dünya, şu koca dünya. Bir vatanın değil, vatanlarındır. Bir insanın değil, tüm insanlarındır. Kıyımları sorgularım.